Merhaba arkadaşlar. yüz elli iki bin kilometreye gelmiş bir beş yüz sekiz dizel bir altı e H D I motorlu aracın bugüne kadar, e, çıkan bakım masrafları, e, ve diğer hususlarıyla ilgili size bilgi vermek için bu videoyu çekeceğim. Şimdi arkadaşlar bu araç birinci kilometreden yüz elli bininci bakımına kadar bütün bakımlarını serviste girmiş. Dolayısıyla hepsi, e, biliniyor. Yapılan bütün arızalar, e, bütün masraflar, her şey, e, serviste halledildiği için, e, bunlarla da ilgili bilgim var. Zaten aracın ikinci sahibiyim. İki buçuk yıldır bende. Ondan önceki sahibinden de araçla ilgili bütün bilgileri aldığım için size net bir şekilde, e, bilgi verebilirim. Şimdi, e, dediğim gibi birden yüz elliye kadar bütün bakımlara serviste girmiş. Bir tek bakımı hariç. Bütün arızaları da servisinde yapılmış arkadaşlar. Arızalarını da anlatacağım tek tek size. Ee, hangi bakıma? yüz kırk bin kilometrede ben bu aracı bakıma soktum. O zaman, e, ağır bakıma işte, e, her şeyi yaptırayım istedim. Yani, e, trigeri bunların normalde on yıl yüz seksen bindir. Ben değiştireyim istedim. E, gergi kitini sahibi değiştirdiğini söylemişti, e, doksan bin bakımında. Ben gene değiştireyim istedim. E, gibi. Hatta baskı balata bitmemişti ama, e, hafif bir volandan titreme olduğu için hemen parantez içinde söyleyeyim, bunlar da baskı balata volanla birlikte değişir arkadaşlar. Onu da değiştireyim istedim. Yani arabaya uzun süre binme hedefim olduğu için, e, her şeyi yaptıralım, kafamız rahat olsun diye düşündük. E, servisten geçen senenin Ocak ayıydı galiba. Fiyat istemiştim. on bir bin lira dediler bu söylediğim şeyleri yapmak için. E, ben de, e, bana pahalı geldi açıkçası. E, parçaları kendim seçip aldım ve kendi ustama götürdüm, yaptırdım. Bayağı da uyguna geldi. Sonuçta da bir buçuk yıldır biniyoruz. Bir sıkıntı yok. Ee, o zaman neler aldık arkadaşlar ağır bakımında? Hepsi bu faturada var. Ee, tabii şu an parça fiyatları bundan bayağı yukarıdadır. Ama, e, işte bizim aldığımız şeyler burada, e, baskı balata seti. En üstte yazan dörtlü set, e, arkadaşlar. Trigger seti, devir daim, alternatör kiti, e, antifriz tabii ki, e, devir daim değiştiği için su boşalıyor. Tekrar alta, a, a, antifriz koyduk. E, keçeler var. Şanzıman yağı var. Yağ filtresi, hava filtresi, polen filtresi ve, e, yağ. O zaman ne kadar para vermişiz arkadaşlar? üç bin üç yüz kırk lira vermişiz. Ben, e, sekiz yüz elli lirada, e, bütün bunların değişimi için ustaya vermiştim. dört bin iki yüz lira gibi bir fiyat yapıyor. İşte düşünün, on bin lira servis istemişti. Biz dört bin iki yüz liraya mal etmişiz. Ee, yani takdir sizin. O, o noktada hani ben aracı servise sokmadım bu bakımda. Ondan sonra bu seneki bakıma ise gene servise götürdüm arkadaşlar. Aracın servis geçmişini bozmayalım. Bundan sonra alacak kişi de her şeyi görsün. Ha, e, diyerek. Tabii e, serviste yaptırdık ama şunu da söyleyeyim. Niye bu kadar fiyat düşük çıktı? Çünkü yağı kendim götürdüm arkadaşlar. Filtreleri de Europar seçtim. Çünkü ben e, bu araçların bakım aralığı on beş bin kilometre arkadaşlar. Ben on beş bin kilometreyi beklemiyorum. Yani aşağı yukarı on bin kilometrede ben aracı bakıma sokuyorum. Dolayısıyla Europar'da Peugeot'un kendi e, filtresi grubu gene. Tabii e, orijinal değil. Bir kademe e, daha nasıl diyelim ucuzu. Belki kalite anlamında da bir kademe daha kötüsü. Ama on bin kilometrede bakıma giren bir araç için e, sorun değil bence. O nedenle ben Europar tercih ediyorum. Çünkü e, orijinal filtreleriyle serviste yağ da siz alırsanız bu aşağıda gördüğünüz rakamın aşağı yukarı üç katı bir fiyat ödemeniz gerekiyor. Ee, bakımları böyle dediğim gibi. Peki araba ne sorunlar açtı bugüne kadar yüz elli bin kilometreye kadar? Arkadaşlar bu araba benden önceki sahibinde e, tek sorun açıyor. O da yüz yirmi sekiz bin kilometrede arabanın enjektörleri e, servis tarafından bozulduğu söyleniyor. Belki temizlense vesaire daha uzun süre gidebilir ama benden önceki sahibi pek otomobillerle ilgili birisi değil. E, servis ne derse onu yaptıran birisi. Servis değişelim demiş. O da e, değiştirmiş. Yani dediğim gibi bugüne kadar arabanın motor ve e, diğer aksamlarla ilgili bozulan tek şey var, enjektörleri. E, ben buraları özellikle çekiyorum. Yani e, gördüğünüz gibi arabanın göğüs kısmında deformasyon yok. Yani e, yüz elli bin kilometre aşağı yukarı dokuz yaşındaki bir araba için e, yok yani. Sadece bakın şurada, burası kronik. E, burası soyuluyor. Bizimkinde gene çok az soyulmuş. Burası tamamen e, soyulan araçlar gördüm ben. Şu e, kapı kollarında bakın kamera çekebiliyorum ama hafif çatlaklar var üstteki boyada. Ama altındaki de aynı renk. Yani soyulduğu zaman da öyle sırıtan bir tarafı yok. Piyano bileklerinde, ha bakın şurada görünüyor aslında. Soyulmuş. Gördünüz mü? Bu üstteki boyanın çıkması. Ama e, orada da şey yok. Yani soyulunca alttaki rahatsız etmiyor. Görüntüyü de bozmuyor. Yani e, şey değil. Bunun dışında içinde deformasyon diyebileceğim e, sürücü koltuğunda bir e, şey var. Hafif bir e, göçme diyeyim. Onu göstereceğim şimdi size inerken.
Ee, içinde başka deformasyon var mı diye bakıyorum. Yok benim bildiğim. Şuraya e, sigara değdirmişler. Yani aslında aldığım kişi de içmiyor. Bir kez aracı birisine emanet etmiş. E, durum bu. Yani birisi size emanet bir mal veriyorsa ve onun sahibi e, sigara kullanmıyorsa aracında, sizin o araçta sigara içmeniz yani akla alır bir şey değil. Çünkü ben mesela e, bu böyle bir şey bana yapılsa çok canım e, sıkılır. İşte e, bunun haricinde paspaslar değişti arkadaşlar. Ben aldığımda orijinal paspaslar vardı ama çok kötü durumdaydılar. Paspaslarını değiştirdik aracın. Orijinal paspasları yerine bu havuzlu paspasları tercih ettim. Ee, bunun dışında bir diğer deformasyon fitiller arkadaşlar. Kapı fitillerimizin tamamı sağlam. Yalnız sadece şunu göstereyim size. Sürücü kapısı buraya ayak değiyor arkadaşlar iner binerken. Bura deforme olmuş durumda. Onun dışında bütün e, fitiller iyi durumda. Bir sıkıntı yok. Bunun dışında benim e, araçta yaptırdığım iki şey oldu ayrı zamanlarda. Birisi bu e, camın asansörü arkadaşlar. Yani inen e, bu camı kaldıran, indiren asansör e, fazla sıcaktan, Adana sıcağından e, yandı, eridi diyelim, kırıldı. E, onu değiştirdim. yüz yirmi beş lira gibi bir rakam ona verdim. Bir hafta sonra da bu cam gitti. E, bu cam için de yüz elli T L gibi bir para verdim. Tabii bunlar normal ustada zaten çok basit bir işlem. Yarım saatte kapının iç döşemesini söküp orayı çıkarıp bir plastik parça var, onu takıyorlar. Ee, onun dışında dediğim gibi yani şu güne kadar bize başka bir masrafı yok. İnşallah bundan sonra da herhangi bir masrafı olmaz. Durum bu. Ee, bunun dışında yani başka aklıma gelen bir deformasyon veya bozukluk herhangi bir bir şey yok. Dediğim gibi şu güne kadar aracın açtığı masraflar bakım haricinde, sarf malzemeleri haricinde e, bir enjektör değişimi, iki cam asansörlerinin e, düşmesi. Bunun haricinde ha sürücü koltuğunu göstereceğim demiştim. Onu da göstereyim size. E, sürücü koltuğunda tabii ki e, şurada bir e, yırtık var. Bu neden oldu bilmiyorum. Belki e, önceki kullanıcı e, yani silah taşıyor olabilir. Başka bir şey olabilir. Yani oraya sürtünmüş olabilir. Sadece şuradaki e, şey var. Onun haricinde aracın içinde benim gördüğüm başka bir deformasyon yok. Size de göstereyim şöyle. Şuralar genelde e, şey oluyor, gevşiyor. Biz iyi kullanıyoruz galiba. Bizde bir sıkıntı yok. Yani onun haricinde başka da bir şey yok arkadaşlar.
Paylaşacaklarım şimdilik bu kadar.